Merhabalar sevgili Koç burçları. Bu videomuzda Aralık ayının burcunuza olan genel etkilerini konuşacağız. Biliyorsunuz ben biraz daha detaylı detaylı gün gün hatta hafta hafta yorumlar yapmak istiyorum. Öncelikle dört Aralık'ta güneş tutulmamız var. Ee, ve Yay burcunda gerçekleşiyor. Yani Güney Ay düğümünün yanında Merküryen bir tutulma ve sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşen bir tutulma. Kasım ayı biraz daha e, gölge etkiler vardı. Kasım ayından bahsetmiştim. E, ve bu Aralık tutulması aslında size biraz daha iyi gelecek. E, bir takım beklediğiniz sonuçları almanıza aslında sebebiyet verecek. Haberler alacaksınız. Ne konularda? E, akademik kariyer, basın yayın, ondan sonra toplum önünde görünür olduğunuz konular neyse, beklediğiniz konular neyse, aynı zamanda hukuki konular, öğretim, yurt dışı planları, uluslararası ilişkiler gibi konularda gündemleriniz varsa bu tutulmayla beraber Merküryen bir tutulma olduğu için haber alabilirsiniz ve bir başlangıç yapabilirsiniz. Tabii ki biliyoruz ki tutulmalar yeni ay ve dolunaylardan ziyade daha büyük gündemler, daha irademiz, kontrolümüz dışında gelişen gündemlere verdiğimiz tepkiler ve aldığımız kararları belirtiyor. O yüzden sürüncemede kalan özellikle bu saydığım konularda gündemler varsa bu tutulmayla beraber tetikleniyor ve haberleri alıyorsunuz, başlangıcınızı da yapıyorsunuz. Bu tutulmanın dediğim gibi sizi daha olumlu yönde etkileyeceğini öngörüyorum. Yine bu ayın önemli gündemlerinden on sekiz Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'nda, yani sizin onuncu evinizde retroya girecek ve iki bin yirmi iki Venüs'ün Oğlak retrosuyla gireceğiz. E, Venüs orada retro yaparken retro enerji neydi? Biraz daha değil mi o konularda? Yani sizin için onuncu ev konularında değişim, dönüşüm, e, bir takım gölge etkilerle yüzleşmek, bunları dönüştürebilmek, biraz daha bu konularda içselleşebilmek. Çünkü bir de orada Plüton var. Plüton gezegeni dönüşümü vaat ediyor. Demek ki sizin biraz daha aslında e, kariyer, mevki, statü, evlenmek, boşanmak, ondan sonra hedeflediğiniz yere ulaşmakla ilgili halen daha dönüştürmeniz gereken şeyler var. Venüs Oğlak Retrosu aslında biraz bunun e, bununla ilgili bir bilgi veriyor bize sizin haritanız hakkında. Tabii ki onuncu evi severim. Ufkun üstündeki evi. E, bir kare açı var aslında size buradan ama burada biraz daha sizin mücadeleci olacağınızı, hırslı olacağınızı gözlemleyebiliriz. E, çünkü tutulma sizi güzel etkiliyor. Güzel haberler geliyor size. Peki şimdi gelelim hafta hafta. Aralık ayının ilk haftası, aslında ilk beş günü, yani bir ve beş Aralık günü. Şimdi ilk gün bakın bir Aralık'ta Güneş'in Satürn'le sekstil açısı var.
Ee, bu çok güzel. Bakın sorumluluk getiren, istikrar getiren bir şeye başladığınızı gösteriyor. İşte bu bir davanın çözülmesi olur. Bu ne bileyim bir yurt dışı planınız vardır. Bununla ilgili olumlu bir gelişme olur. Burada siz kariyerinizle ilgili, eğitim gündem, gündemlerinizle ilgili, uluslararası ilişkilerinizle ilgili somut, istikrarlı bir şeye imza atıyorsunuz Aralık ayında. Sonrasında iki Aralık'ta bakın Merkür'ün Uranüs'le yüz elli açısı var. Burada biraz daha beklenmeyeni bekle. Bir takım aksilikler çıkabilir. İletişim konusunda yakın çevreyle, kardeşlerle ya da ne bileyim prosedür olarak görüşmek zorunda kaldığınız insanlar varsa yanlış anlaşılmalar olabilir. Ani beklemediğiniz sorunlar ve problemler açığa çıkabilir. Dolayısıyla buna birazcık daha dikkat edeceğiz. Çünkü hemen arkasından bakın üç Aralık'ta da Güneş'in de Uranüs'te bir yüz elli açısı var. Yani iki ve üç Aralık Uranüs'ün yaptığı bu yüz elli açı beklenmeyeni bekle. Aslında bakın bu tutulmayı da etkiliyor. Tutulmada da e, ani işte olaylar, beklemediğiniz olaylar açığa çıkabilir ama açığa çıkan şeyleri çözebilecek gücünüz var. Önemli olan şey de bu. Yani bir sorun mu çıktı, bir aksilik mi çıktı? Evet, hemen bu aksiliği çözebilirim. Ee, işte ne bileyim bunu olumlu tarafa çevirebilirim durumu da var. Çünkü yay teması size olumlu bir açı kuruyor. İkiniz de ateş elementisiniz. Ee, tabii bu beklenmeyeni bekle konuları biraz daha maddi konularla ilgili olabilir. Yani maddi konular, yatırım konuları, borç, alacak verecek, kariyerinizle alakalı konular, işte aniden bir işe girmek, aniden iş değiştirmek ya da aniden işten çıkmak, e, bu tarz konular da bakın gündeme gelebilir. E, beş Aralık güzel e, sizin için. Ayın Jüpiter'le olan sekstil açısı var. Bu çok güzel. Hedef ve hayal ve ideallerinizi gerçekleştirmeye doğru giderken duygusal olarak kendinizi iyi hissettiğinizi, ihtiyaçlarınızın karşılandığınızı, biraz daha kendinizi motive ve inançlı, hevesli hissettiğinizi gösteriyor. Güzel. O gün böyle ufak tefek güzel mucizevi haberler alabilirsiniz. Peki gelelim Aralık ayının ikinci haftasına. Ee, tabii bu sırada yani bir ve beş Aralık'ta ay sırasıyla önce Terazi burcunda bir Aralık'a başlıyoruz. Öğlen on üç on beş sonrası ay Akrep burcuna geçiyor ve işte ay en sonunda Yay burcunda e, haftayı kapatıyoruz. Yani biraz daha ayın ufkun üstünde olması sizin e, Aralık ayının başlangıcında biraz daha böyle sosyal olduğunuzu, evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, sosyal ilişkiler, maddi konular, finansal konularla haşır neşir olduğunuzu bize gösteriyor. Peki Aralık ayının ikinci haftasına gelecek olursak, yani altı ve on iki Aralık arasına. altı Aralık'ta çok güzel bir açı var. Mars'ın Plüton'la sekstil açısı. Nereden yapıyor Mars bu açıyı? Sizin sekizinci evinizden onuncu evinize. Demek ki burada finansal anlamda elinizi güçlendirecek konular gündeme gelebilir. Bu birazcık da sizin çabanıza da bağlı olabilir. İşte bir borcu ödemek, bir borcu kapatmak ya da önemli bir yatırım yapmak olabilir. Yine burada ayın da Oğlak Burcu'nda olması ilk gün altı Aralık'ta Biliyoruz ki ay iki buçuk gün bir evde, yani bir burçta kalır. Dolayısıyla altı yedi Aralık tarihlerinde biraz daha hedef, kariyer, evlilik, statü, ebeveynler, ailevi konular, patron, müdür, bu tarz konularınız gündeminiz olacaktır. yedi Aralık'ta ise aman dikkat, Ay Mars sekstil açısı var ama Merkür'ün Neptün'le kare açısı var. Şimdi yedi Aralık arkadaşlar, bir kere Ay Mars sekstil açısı o günün sadece yedi Aralık'ı içine alan bir açıdır. Evet, güzel bir açı sekstil açı, fakat dürtüsel olabilirsiniz. Dürtüsel olmak size pahalıya patlayabilir. Neden? Merkür Neptün karesi var çünkü. Dolayısıyla bakın burada gizli saklı konular açığa çıkabilir. Sırlar açığa çıkabilir. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu sizin sırrınızın da açığa çıkacağını gösterebilir. Ya da e, tabii ki de samimi olduğunuz konular, insanlar varsa onların da sırla, sırları açığa çıkabilir. Dalgın olabilirsiniz, kafası karışık olabilirsiniz, belirsiz olabilirsiniz. Dolayısıyla o gün çok önemli kararlarınızı alırken böyle iki defa, üç defa, dört defa, beş defa kontrol etmeniz ve üzerine düşünmeniz gerekiyor. Kandırılmalara, aldatılmalara, dolandırıcılıklara açık olduğunuz bir zaman dilimi. Ay da Mars'la sekstil yapıyor. Yani acele karar vermek, dürtüsel davranmak etkin olacak. Aman diyorum, dikkat edin. Özellikle bakın bir de İnternet alışverişleri yaparken güvenmediğiniz yerlerden alışveriş yapmayın. Güvenmediğiniz böyle riskli yatırımlara falan kalkışmayın. Bu konularda da bir takım böyle can acıtıcı şeyler yaşayabilirsiniz. sekiz Aralık'ta ise artık Ay Kova burcuna geçiyor ve Mars'ın Jüpiter'le bir kare açısı var. Evet, bu kibir, büyüklenmek, ondan sonra olduğundan kendini farklı göstermek ya da olayları farklı şekilde ele alıp ben bunu yaparım, ben bunu şunu yaparım diyerek yine maalesef dürtüsel, kibirli ve egolu davranmak. Hele ki bu Mars sizin sekizinci evinizde olduğu için ilişkileriniz mercek altında, evlilik, ilişki, maddi konular, finansal ortaklıklar. Burada abartılı hareketlerden kaçınmanız gerekiyor. Abartılı vaatlere hem inanmamanız hem de bu vaatleri sizin de vermiyor olmanız gerekiyor. Tabii ayın Kova burcunda olması on birinci evinize denk geldiği için sosyal ilişkileriniz, sosyal medya, teknoloji, yenilikler de gündeminizde olacak. Kendiniz yani biraz daha böyle sosyalleşmek istediğiniz bir zaman dilimi olacak. E, tabii harcamalar artabilir. Harcamalara dikkat demek istiyorum tekrardan. E, on bir Aralık'ta ise Venüs'ün Plüton'la kavuşumu var ve aynı gün e, Merkür'ün Jüpiter'le sekstili var. Ve on bir Aralık gününde Ay da Balık burcuna geçiyor on ikinci evde. Demek ki o gün biraz daha bakın içsel olacağınız, Sezgisel olacağınız, sezgilerinize önem vereceğiniz bir zaman dilimi. Sağlık konularına dikkat demek istiyorum. Fakat burada Venüs-Plüton kavuşumunun etkisi zaten uzun süre bizi etkisi altına alan bir kavuşum bu. Dedim ya onuncu ev, hedeflediğiniz yerler konusunda değerlendirme yapmak isteyeceksiniz o günler. Yani ben nereden geldim, nereye gidiyorum, hedeflerim neler, kariyerimde neler yaşıyorum ya da benim gündemimde evlilik varsa ya da işte ayrılık varsa burada neler yaşıyorum gibi bunları düşünüp analiz etmek isteyeceğiniz bir zaman dilimine benziyor. Ee, ve Merkür'ün Jüpiter'le tabii sekstil açı olması çok güzel. Burada güzel haberler de alabilirsiniz. Hukuki konular varsa, akademik kariyerle alakalı konularınız varsa, eğitim, yurt dışı planlarınız varsa, böyle sosyal çevrenizle, kardeşlerle alakalı konular varsa onlardan da güzel haberler, destekleyici haberler alabileceğinizi gösteriyor. on iki Aralık'a geldiğimiz zaman ise Güneş'in Neptün'le kare açıda, açıda olması ve o tarihte ayın da artık sizin burcunuza, birinci evinize geçmesi, Koç burcunda olması yine bana dikkat dedirtiyor. Neptün karelerini biliyorsunuz nasıl e, aktarıyorum. Bir de ay şimdi sizin burcunuza geçti ya, yine burada bir acelecilik var. Yine burada acele karar vermek, işte ne bileyim dürtüsel olmak, sağlık konularında ihmalkar davranmak durumları var. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Güneşin Neptün'le karesi biliyorsunuz ki hayal kırıklığı, e, ondan sonra işte sırların açığa çıkması, yalancılık, dolandırıcılık, manipülasyon. Bunları da yine aynı gün o tarihte dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani aceleci olmayın, dürtüsel olmayın, ani kararlardan kaçının ve sağlığınıza da dikkat edin. Demek istediğim şey bu. Peki gelelim Aralık ayının üçüncü haftasına. Artık on üç Aralık'ta e, aynı gün Mars Yay burcuna geçiyor, yani sizin dokuzuncu evinize. Ve o gün Merkür de Oğlak burcuna geçiyor, onuncu evinize. Yani gezegenler artık nerede? dokuzuncu ev, onuncu ev e, sularında. Yay ve Oğlak burcu sularında. Tabii Yay burcunu siz seversiniz dediğim gibi. Mars'ın dokuzuncu eve geçmesi sizi rahatlatacak bir konu. Yani Mars Akrep'teyken sekizinci evde bakın size yüz elli kaçı yapıyordu. Yani göremiyordunuz. Ee, birazcık daha sezgisel olarak bir şeyleri ele alıp değerlendirmek istiyordunuz. Artık birazcık daha ön plana çıkma vakti sizin için. Ee, hedeflerinizi belirlemiş durumda olacaksınız. Ee, işte yolunuzu, mücadelenizi belirlemiş durumda olacaksınız. Harekete geçmek isteyeceksiniz. Göz önünde olacaksınız, görünür olacaksınız. Yine dokuzuncu ev konularını tekrardan sayayım. Uluslararası ilişkiler, yurt dışı, uzun yolculuklar, yabancı kültürler, felsefe, din, inanç, eğitim, basın yayın, sosyal medya, e, aynı zamanda hukuki konular varsa Mars orada size bir hareket getirecek. Göz önünde olmayı getirecek, mücadele azmi getirecektir. Bu güzel.
Merkür'ün de Oğlak Burcu'nda olması asla kötü değil. O da çok güzel. onuncu evde çünkü. Ufkun üstünde. E, toplum önünde görünür oluyorsunuz bakın. Haberler alıyorsunuz. Belki bu bir iş haberi bekliyorsanız eğer. Belki bu bir e, nişan, söz, evlenme kararı almak. Belki bu bir kötü giden bir evliliğin sonlanması, kötü giden bir ilişkinde, ilişkinizde ayrılık kararı almak gibi etkiler getiriyor. Biraz daha zihniniz hedeflediğiniz şeylerle alakalı haşır neşir olacağı benziyor. Bu sizin gündemlerinize göre değişir. Dedim ya, genel etkilerden konuştuğum için kiminiz bunu ilişkilerde, kiminiz bunu parada. Hepimiz parada yaşıyoruz gerçi o cepte. E, kimimiz de iş, kariyer konusunda deneyimliyoruz. Hedefiniz neyse zihniniz o hedefler konusunda daha çok çalışacak gibi gözüküyor. Şöyle on dört on beş Aralık'ta dikkat. Hatta on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Aralık. Öyle söyleyeyim. Aralık ayının üçüncü haftası dikkat. Neden? on dört Aralık'ta Merkür Kuzey Ay düğümüyle yüz elli açı yapıyor. Sizin Kuzey Ay düğümü nerede? üçüncü evde. on beş Aralık'ta ise Mars e, Güney Ay düğümüyle kavuşum yapıyor. E, ve on dokuz Aralık'ta ise haftanın son günü Merkür Şiron karesi var. Yani burada karmik bir şeyler var bakın. Karmik e, nasıl diyeyim e, sorunlar, sorunlar çıkabilir. E, yani bir ödeşme, eski eski insanlarla karşılaşma, eski aşklarla karşılaşma ya da mevcut ilişkinizde bu bir iş ortaklığı, hani bir iş konusu da olabilir, bu bir aşk ilişkisi de olabilir, hiç fark etmez. Geçmişe dair konular ön planda olacak. Zaten tutulma da bakın geçmişten gelen bir tutulma. Geçmişi önümüze böyle ısıtıp koyan bir tutulma. Yani geçmişte sen şunu yaptın, bunu yaptın, al işte Uranüs'te yüz elli kaçı yapıyor. Aniden şu çıktı, aniden bu oldu. Yani geçmişte biz bir şeyler yaptık ya da yapmadık. Bunun sonucunu birazcık çekiyoruz gibi. Yani kimimiz hak edişler alacak, kimimiz e, karmik borçları ödeyecek. Her iki durumda da aslında ödeşme var. Dolayısıyla güzel aslında baktığımız zaman. E, dikkat, neye dikkat bakın? İletişim konularına dikkat edeceksiniz. Çünkü burada yanlış anlaşılmalar, iletişim konusunda doğan problemler açığa çıkabilir. Çünkü bir de o esnada bakın Aralık ayının üçüncü haftası Venüs de retroya giriyor ya onuncu evinizde. Tamamıyla bir karmik bir hafta bakın. Yani geçmişten e, gelen sorunları, aksilikleri çözmeniz gereken bir zaman dilimi olacak. E, bir takım böyle iletişim konusunda yaralar, sorunlar, problemler de açığa çıkabilir. O yüzden siz ne konuştuğunuza, ne düşündüğünüze, nelere imza attığınıza biraz daha işte dikkat etmeniz gerekiyor. Kimlerle tanıştığınıza. Yeni insanlarla tanışmak çok fayda getirmez artık bu dönem e, sonrasında. Çünkü Venüs Oğlak retro olduğu için artık. E, aman diyorum birazcık daha dikkat edin bu konulara.
Peki Aralık ayının dördüncü haftasına gelelim. yirmi ve yirmi altı Aralık tarihlerinde yani. Güneş'in Jüpiter'le sekstil açısı var. Bu çok güzel. Bu da evet o üçüncü haftada dediğim ya az önce bahsettiğim konularda birazcık daha böyle mucizevi, güzel, heveslendiren etkiler alacağınızı gösteriyor. Sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz. Maddi konuda çabanıza bağlı olarak elinize güzel miktarlarda paralar geçebilir. Ee, ondan sonra bir de aynı gün bakın Merkür'ün Uranüs'le de üçgen açısı var. Sanki burada bakın ani tanışıklıklar, aniden çevreden, kardeşten destek almak, destek görmek ya da paranızın e, işte bir gelir kaynağı elde etmek gibi e, gündemler söz konusu. Yani Aralık ayının dördüncü haftası maddi konularda biraz daha olumlu etkiler altındasınız diyebilirim. yirmi bir Aralık'ta artık Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak dönemi başlıyor. onuncu evde olacak Güneş. Dolayısıyla e, hedef, kariyer, statü zaten onuncu eviniz aktif bu arada. Kasım ayından itibaren aktifti onuncu eviniz. Çünkü neden? E, Kasım ayındaki akrep tutulması, akrep boğa tutulmasında e, Boğa burcunun yöneticisi Venüs zaten Oğlak burcunda. E, Venüs burada Plüton'la dans edecek, retro yapacak. O yüzden zaten sizin e, Ekim, Kasım ayları itibariyle onuncu eviniz gündemde. onuncu evi iyi anlamamız gerekiyor yani. Şimdi Güneş de oraya geliyor. E, dolayısıyla ilişki, evlilik, ayrılık, boşanma, e, anne baba olma, yani çocuk sahibi olma, e, kariyer, iş kurmak ya da işte işten çıkmak, işi değiştirmek, mevki, ebeveynler, e, taşınmak, ev almak, ev satmak. Bakın bunların hepsi onuncu dördüncü ev aksıdır. E, dolayısıyla bakın artık bu konularınız yine gündeme geliyor diyebiliriz. Evet, onuncu ev konuları aktif olacak demiştik. Güneş artık onuncu eve geçiyor ama bu aynı zamanda sizi çok böyle mücadeleci yapacak, hırslı yapacak, azimli yapacak. Yani böyle hayatınızdaki, işte işinizdeki, gücünüzdeki, ilişkinizdeki sorunlar neyse bunları çözmek için daha istekli, daha böyle aktif, enerjik olacağınızı hissedeceksiniz ve bu da olumlu bir süreç bakın. Yani mücadeleyi elden bırakmayın. Orada bırakın, dönüştürmeniz gereken ne varsa dönüşüme gönüllü olun. Ee, ve bunun için mücadele edin. Biliyorsunuz bir de Oğlak teması nedir? Çalışmaktır yani. Çalışmak, sabır, sabırlı olmak, sebatlı olmak, e, görev bilincinde olmak. Dolayısıyla böyle yaptıkça kendi hedef, hayal ve idealleriniz için daha kazançlı çıkacağınız da bir dönem. Böyle bir dönemin de başlangıcı ve startı. E, yirmi üç Aralık'ta Güneş'in Kuzey Ay düğümüyle yaptığı bir yüz elli açı var. Yakın çevre, kardeşler, iş ortamı, iş arkadaşlarıyla alakalı bir takım sıkıntılar, bir takım problemler yaşayabilirsiniz. E, maddi konularla ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz.
yirmi üç Aralık'ta çok böyle e, dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. Yani işinize, gücünüze, işte patronunuza, müdürünüze, e, yakın çevreyle kurduğunuz iletişime birazcık daha dikkatli e, şekilde yaklaşmanız önemli olacaktır. Ve tabii geldik e, yirmi dört Aralık'ta e, iki bin yirmi birin başından beri e, etkisi altında olduğumuz Satürn-Uranüs kare açısı yeniden aktif oluyor. Bu tabii bırakın aylığı, e, dedim ya, bütün, bütün senemizi etkileyen bir açıydı. Satürn-Uranüs karesi sizin Satürn on birinci evinizden Uranüs de ikinci evinize, yani maddi konularla ilgili biraz, biraz değil yani zorlanma, ee, ondan sonra engellerle karşı karşıya kalma ki bu açının etkisi aslında uzun süredir var. Yani yeni bir şey değil. Onu söylemek istiyorum ama bu açı birazcık daha kolektifi aslında etkileyen bir açı. Kolektifte e, görüyoruz değil mi? Ekonomi, e, sağlık konusu zorlanıyoruz. Yani hep beraber zorlanıyoruz. Bu açı bunu gösteriyor. Tabii ki de bu zorluğu bireysel anlamda da yaşıyoruz. Bu açı bunu gösteriyor. yirmi beş Aralık tarihinde ise Mars'ın Şiron'la üçgen açısı var. Çok güzel. Ee, aynı zamanda Venüs burada retro ya, Plüton'la kavuşum. onuncu evinizde. Yine bu esnada e, Ay da Başak Burcu'nda, yani sizin altıncı evinizde. Demek ki burada sağlık konularınız gündemde olabilir sevgili Koç burçları. Sizin ya da ailenizin, iş arkadaşlarınızın sağlık konuları. Yine retro bir Venüs'ün Plüton'la kavuşması demek, geçmiş konuların önünüze gelmesi demek. Geçmişteki yaşanan konular, geçmişte yaptığınız e, sorunlar ya da bir takım hak edişler, o da olabilir. Hak edişler de gelebilir bakın. E, gündeminiz olabilir. Mars'ın da Şiron da sizin burcunuzda ya, Koç burcunda. Size olumlu bir açı kurması, sağlık problemleri olan bir Koç burcuysanız eğer burada bir şifalanma haberi ya da burada sizin çabanıza bağlı olarak e, yaptığınız hareketlerin size iyi gelmesi. Yani kendi kendinizin şifacısı olma durumunu gösteriyor bakın. Kendinizi dönüştürdüğünüzü gösteriyor. Bu güzel. Şifanın olması güzel haftanın son günü. Ee, Aralık ayının son haftasına geldik. Yani yirmi yedi ve otuz bir Aralık tarihlerinde. yirmi yedi Aralık'ta Merkür Neptün sekstil açısı var. Ay da burada karşıt burcunuzda, Terazi burcunda. Demek ki burada ilişkiler, evlilik gündeminiz olacaktır. E, hayal ettiğiniz bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hayal ettiğiniz bir şey gerçekleşebilir. Güzel haberler duyabilirsiniz. E, bir böyle insanlarla iletişim halinde olmak size iyi gelebilir. Güzel. Spiritüel konular, sanatsal, işte ilham getiren konular varsa gündeminizde, hayatınızda bunlarla alakalı olumlu gelişmeler var. Bunu getirir. yirmi dokuz Aralık'ta Mars Uranüs yüz ellilik hiç sevmediğim açı yirmi dokuz Aralık tarihinde ve aynı gün bakın güzel olan şey şu, Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Yani sizin on ikinci evinize ve yine aynı gün Ay Akrep burcunda sekizinci evinizde. yirmi dokuz Aralık dikkat diyorum ki bu açının etkisi Mars Uranüs'ten bahsediyorum. Artı eksi iki gündür.
Ee, tabii yıllık şeyden bahsedeceğim. Burçlarınızın iki bin yirmi iki yılında ne şekilde etkiler alınacağından bahsedeceğim. Dolayısıyla o videoyu da lütfen izleyin. Daha çekmedim ama Jüpiter etkisinden orada aslında bahsedeceğim. Ama burada da bahsedeyim. Jüpiter balık on ikinci ev çok güzel sizin için. Yani spiritüel konular, ilahi koruma getirir bakın bu. E, farkındalık getirir bu, idrak getirir bu. Yani bu zamana kadar hani çok fazla uğraşıyoruz ya, bilinçaltı konularımı işte arındırmak istiyorum, enerji çalışmaları yapmak istiyorum değil mi? Hepimizde bir arayış var. Çünkü çok sıkıntılı da bir süreçten aslında geçiyoruz. E, süreci nasıl en iyi, en faydalı şekilde atlatabiliriz? Hepimiz bunun peşindeyiz aslında. Jüpiter size burada işte artı bir fayda sağlayacak aslında. Yani e, farkındalık getirecek, şifa getirecek. Yani sağlık konusunda da şifa getirecek, bilinçaltı konularında da şifa getirecek. Öncesinde fark etmediğiniz şeyleri fark etmenizi ve fark ettikten sonra bunların da iyileştirme durumunu aslında Jüpiter size getirecek. Fakat şimdi gelelim, Jüpiter'den bahsedeceğim dediğim gibi. Mars Uranüs yüz elliliği dikkat demek istiyorum. Yani burada şiddet bakın, şiddettir bakın bu. Şiddet, ani beklenmedik olaylar, aniden yaşanan aksilikler, sorunlar. Tam işte yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, şunu başardım diyordum, aksilik çıktı, sorun çıktı. Beklemediğim olaylarla karşı karşıya kaldım. Bakın bunu getirecek. Biraz kriz çözmeyi getirecek. Kriz çözmek durumunda kalacaksınız. Çünkü Aralık ayının son haftası biraz sorunlarla yüzleşebilirsiniz. Özellikle maddi konularda bakın. Çünkü Uranüs ikinci evinizde olduğu için riskli olan şeylerden kaçınmanız gerekiyor. Ee, para kaybı getirebilir varsa öyle gündemler. Harcamalarınız artabilir. İlişkilerde problemler yaşayabilirsiniz. Bu tarz maalesef sıkıntılı bir etki. Aman diyorum, dikkat. Aralık ayının son günü yani otuz Aralık'ta ise artık ay otuz bir Aralık'ta şeye geçiyor, Yay burcuna, bu güzel son günü. Güneş Şiron kare, bakın hepsi aynı gün. Mars Satürn sekstil, Merkür Plüton kavuşum. Yine biraz dönüştüren bir enerji var aslında. Mars'ın Satürn'le sekstil açı olması çok güzel. Yine bakın burada şey var. Ee, hani e, oturuyorum evimde, iyi insanım, gökten güzellik bekliyorum değil. Öyle bir zamanda değiliz. Çaba, mücadele, e, güzel sonuç verecek demek oluyor bu. Bu dedim ya, yirmi dokuz Aralık'ta büyük bir ihtimalle Aralık ayının son haftası sıkıntılı bir süreç açığa çıkmış olmalı. Beklenmeyen bir şey açığa çıkmış olmalı ama siz de bakın otuz Aralık'ta e, ki açının etkisi artı eksi iki gündür harekete geçiyorsunuz ve harekete geçmeniz de iyi bir şey. Onu da söyleyeyim. Yani geçin. Harekete geçin. Çözüm odaklı olun. Çünkü çözüm odaklı oldukça bakın Satürn destek veriyor size, istikrar getiriyor.
Yani sen çünkü çaba gösteriyorsun, mücadele ediyorsun, sorunlarını çözmek istiyorsun. Tabii ki Güneş Şiron kare, bu birazcık seni zorlayabilir, biraz seni yorabilir, biraz desteklenmediğini hissedebilirsin. Yani sanki bu mücadelende tek başınaymış gibi hissedebilirsin. Bu, bunun seni yaralamasına izin verme. Merkür Plüton kavuşum. Kendini, zihnini, bakış açını dönüştürmen gerekiyor. Evet, etrafında manipüle eden, seni kontrol altına almak isteyen insanlar belirebilir. Çok fazla bunlara kulak asma. Sen çözüm odaklı ol ve çalışmaya devam et diyen bir süreç. Sanki ben biraz böyle okuyorum sevgili Koç burçları. Evet, Aralık ayımız bu kadardı. İnşallah bu ay ve sonraki e, yıl iki bin yirmi iki yılı size güzellik, sağlık, neşe, mutluluk getirsin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.